Yine birileri arabayı ele geçirdi.
Fırsat bu fırsat. Başka türlü kullanamıyoruz arabayı, ne yapalım?
Nereye gidiyoruz?
Kocayayla'ya.
Evden çıktık. Gidiyoruz. Geri geri gidiyoruz daha yeni.
<laughs> Geri geri Kocayayla'ya gideceğiz biz. Daha az yakıyormuş, öyle diyorlar. Aslında biz bugün Kaçkarlar'da yürüyor olabilirdik. Kaçkar olmadı, Frig Vadisi'nde yürüyor olabilirdik. Hayaller, hayatlar Kocayayla'ya gidiyoruz. <laughs> Hakikaten nasıl Kocayayla'ya döndük biz ya? Evimize yirmi, e, ne, yirmi dakika uzaklıkta bir yer. O yüzden yakında hadi kamp yapalım. Kaçkar'dan Frig'e, Frig'den Kocayayla'ya.
Kaçkar'da hava kötüydü.
Evet.
Frig'de de yukarıda suyumuzda bir problem çıktı gene. Bakalım.
Ama çok komik, böyle oturduk hava durumuna baktık, son Kaçkar hava durumuna. Gidelim mi gitmeyelim mi, Frig'e mi gidelim gitmeyelim mi, bir karar verelim dedik. Yukarıda ormanda kesim yapıyorlar, ağaç kesimi var. Tak bir araba geldi durdu. Dediler ki sizin su borularının olduğu yerde kesim yapacağız. Dört gün su veremeyebiliriz. Hayda dedik. İkisi birden aynı anda yattı. Hayat böyle bir şey. En son Uğur'a sormuştum. Ne yapalım? Gidelim mi gitmeyelim mi? Hadi hangisine gidelim? Karar ver dedim. Adam geldi ve kararımızı verdi.
Kocayayla'ya ulaşmak nasıl oluyor güzelim?
Nasıl oluyor bir tanem?
Neyse sen arabanı kullan ben.
<laughs> Ay şöyle Bursa'ya yaklaşık e, elli altmış kilometre uzaklıkta bir yer. Keles tabelasını gördükten sonra şurada bir benzinlikçi var. Bu benzinlikçiden zaten Kocayayla piknik alanında diyor. Araba var mı?
Şöyle bu tarafta diyor.
Arkada bir şey.
Dön.
Ay. Şöyle hop. Kocayayla, Boğazova, İnegöl. Buradan İnegöl'e kadar yol var. Ama şu, burası Kocayayla'nın girişi. Giriş derken yolunun girişi tabii. Sağ alt taraf Keles. Keles'te alışveriş yapacağınız çok güzel. Süthane var, kasap var, market var, fırın var. Hani buraya gelirken en son buradan da alışverişinizi yapabilirsiniz.
Kocayayla kamp alanında böyle güzel bir yer bulduk kendimize, ağaçların altında. Burada da canım ne yapıyorsun?
Vallahi canım. İnsanın moralini bozuyorlar hemen. Gelir gelmez. Çöp topluyoruz. Çöp. Neden? Birileri çöplerini atmış. Ki burası düzenli temizlenen bir yer olmasına rağmen çöp var ya. Bebek bezi atmışlar ya. Yani şu bebeklerinizin bezlerini de bir zahmet doğaya atmayın. Rica edeceğiz. Bu nedir ya? Ya bak daha toplasan çıkar.
Evet.
İki poşet çöp çıkar. Burası çöp toplanılan düzenli her pazartesi gelinip temizlik yapılan bir yer olmasına rağmen karavancıların, çadırcıların gelip konaklamasına rağmen. Yani uçurmayın. Hiçbir şeyinizi uçurmayın ya.
Yani doğayı bu kadar seviyorsanız, karavan alıyorsanız, çadır alıyorsanız neden acaba bunları atıyorsunuz?
Aynen öyle. Yani şu,
Çok enteresan bir durum.
şu alana gelip de buradaki çöpleri bırakmak nedir ya?
Böyle. Keyfine düşkünüm. Sen yatacaksın ama hatta.
Hı. Ben yapacağım. Aa, o zaman iyiymiş.
O zaman iyi diyorsun.
O zaman iyi. Evet.
Ya ben keyfime düşkün olsam kötü.
Yok canım.
Sen olunca iyi.
Hı? Yok ya.
Test amaçlı yattım.
Ha.
İyi.
İyi mi?
Seni de taşır.
Düşmedi. Beni de taşır mı? Bak ya.
Seni de taşır.
Taşısın beni de.
Tamam.
Tamam. Evet.
Eşim diye söylemiyorum.
Çok pis domates keser. <laughs> Ay.
Kahvaltı hazırlar canım. Çok güzel kahvaltı hazırlar.
Evet. Çok acıkmışız yahu. Ama herkes çok düzenli herhalde kamp yapıyor. Biz tam açıyı bulana kadar biraz uğraştık. <laughs> Çünkü şuraya çeksene. Her yer dandine.
Burası da bizim dandikliğimiz.
Dandikliğimiz aynen. Neyse kahvaltı masasının son halini çekeriz biz de. Ne yapalım?
Tamam.
Son hali güzel olabilir. Yani göreceğiz.
Evet, böyle çadırımızı kurduk.
Evet.
Alanı çekiyor.
Şurada. Şurada hamamımız. Burası da böyle. Hafta içi olduğu için tabii kimse yok. Onun rahatlığını yaşayacağız bugün. Heyt be.
Evet be. Vallahi bunca yıldır dağa kampa gidiyoruz. <laughs> Hayatımda ilk defa yumurta kıracağım bir kampta ben. Hiç yapmamışız hayatım. Bu insanlardan göre göre.
Hı. Sosyal medyanın etkileri diyelim.
Hakikaten ha. Hiç şimdiye kadar biz en fazla burada yiyeceğimiz şey ekmek arası peynir ekmek de böyle ilk defa güzel bir sofra da hazırladık yalnız ha.
Evet bakın.
Bakın. <laughs>
Heyt.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Çat çat.
Millet tek eliyle kırıyor.
İşte onu yapacaktım da sol elimdeki kırıldı. Sağdaki kırılaydı yaparım.
<laughs>
Tamam yaparım. Allah.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu be. Allah. <laughs> Ama birazcık şey yap.
Evet.
Kendim yaptım diye söylemiyorum. Hmm, böyle tuzsuz.
Kampçı dediğim böyle olur.
<laughs> Tuz atmadık.
Evet, tuzlu. Tamam.
Hayatım bu ne?
Hı. Bu ne? Bu kaymak.
<laughs> Kaymak. Kaymak neden bunun içinde?
Çünkü dün süt aldık, yoğurt yaptık.
Ha.
Onun üstüne kaymağını aldık geldik.
Hmm. Bunu saklama kabına koyaydın ya, fincana niye koydun bunu?
Bizde her yol var. <laughs> Fincanda daha önce çay içmiştim.
<laughs> Ha. Çeşni fincana mı koydun?
Evet, bir daha yıkanmasın diye ona koydum.
Tabii. Aa, vay terbiyesiz.
Taktik, zeka.
Neyse yiyelim, güzel olmuştur bu da herhalde. Bir tane
Evet.
silip süpürmüşsün.
Silip süpürmüşsün derken?
Bakıyoruz, silip süpürmüşsün, hiçbir şey kalmamış.
Ha, sen hiç yemedin.
Ben rejimdeyim.
Şimdi, ya ben daha videoyu çekerken <laughs> başlamışsın sen.
<laughs> Doydun mu?
<coughs> Doydum vallahi, ellerine sağlık canım.
Afiyet olsun bir tane. Öyle.
Şimdi güzel uyuruz.
Yuh, hepsini yemişiz ha. Hiç hiç kalmamış bir şey. Bir tek reçele var.
Reçel var canım.
Neyse tamam.
Ne yapıyorsun be ya?
İyi be ya, sen ne yapıyorsun?
İyi be ya.
Sallanıyorum.
Nasıl sallanıyor ya?
<laughs> Dikine uzanayım dedim.
Ortaya dikine mi?
Tam ortaya dikine oldu. <laughs>
Niye diğer türlü sallanmıyorsun canım?
Ne bileyim, güzel geldi böyle. İlk önce oturdum. Sonra bu hale geldim. Ama çok keyifli oluyormuş böyle de sallanmak. Sadece boynum ağrımış olabilir.
Evet, yeni bir taktik. Şöyle sallanıyorsun.
Beni sallasana azıcık. Neden?
Nasıl?
Hı?
Olmaz çünkü ben yatacağım şimdi oraya.
Bak ya, vermem ki. Hızlı olan hamağı kazanır. Hamak yogasından anladım. İçine girip çay içiyorsunuz. <laughs> Şöyle koca, Kocayayla'da kamptayız. Şimdi bizim kamp kurduğumuz yer karavan alanının biraz ilerisi. Alt tarafta karavanlar var. Onların altında da burada işte gecelik kiraya verdikleri bungalov evleri var. Ee, valla burası hafta içi çok sakin. Kimse yok. Ee, diğer piknik alanında da kimse yok yani. Gerçekten çok güzel bir alan. Oranın da görüntülerini koyarız birazdan. Ee, hafta sonları biraz kalabalık oluyor. Muhtemelen karavan kamp alanı o kadar kalabalık olmayabilir. Piknik alanıyla ayırmışlar çünkü bu alanı. Ama hafta sonları özellikle şenlik vesaire varsa bayağı yoğun oluyor bu bölge. Onun dışında güzel. Çok güzel bir ortam var. Çok güzel bir yer. Söyleyeceklerim bu kadar.
Kamp alanında bu şekilde çeşme ve elektrik mevcut.
Ee, burada da böyle belediyenin yapmış olduğu bungalov evler var. Bungalov evler ve e, bir tane de restoranları var. Şöyle şurada şu siyah olan da restoranları. Buralarda da konaklama sağlayabilirsiniz. Bir de burada böyle kıl çadırlar var. E, bu kıl çadırları Kırgızistan'dan getirmişler ama iklime ve mevsime uygun olmadığı için kullanılmıyor. Zaten çatıları falan gitmiş, yıpranmış. Yazık olmuş, ziyan olmuş bir yatırım.
Oh, götür.
Alıçları götürüyorum. Her yerde alıç ağacı var ya. Bu alıç ağacı her yerde bulunmuyor. Bir hafta daha sonra gelsek daha güzel, tam sarı olacakmış ama şimdi de idare edilir. Azıcık ekşi ama yiyorum. Hmm. Ay bu güzelmiş ha. Tam güzel. Koca Yayla adından da anlaşıldığı gibi kocaman bir yayladır. Deyip Uğur bana <laughs> bakıyor, ne anlatıyorsun sen diye. Biz bunları konuşmamıştık çekim yaparken de. Ama hakikaten kocaman bir yayla. Burası Uludağ'ın güney yüzü. Ee, Uludağ zirve. Ee, şöyle gösterebilir miyiz Uğur'cum? Şu iki, ne diyeyim, burun gibi çıkıntı olan yerden ikincisi.
Gösteririz. Evet.
Ee, biz
Yani bizim zoom'umuz bu kadar çalıştı.
İşte o e, çıplak alan, ortada çıplak alan gibi gözüken yerin hafif sol tarafı oluyor. Hafif bir sivri gözüküyor.
Evet.
Bizim evi de göstereceğim.
Ondan sonra bizim evimizde şurada bir tane kayalık var.
Parmağınla göstersene. Git git git.
Nereye gidelim?
Aha şu kayalık.
Şu kayalık, ha evet, o kayalığın hemen şöyle azıcık altında da bizim evimiz var.
<laughs> Evet.
Ondan sonra sonra dönüyoruz. Şu bulutlu olan yerde Boğazova. Oranın da adından anlaşılacağı gibi sürekli esintinin olduğu bir boğaz orası. Bulutlar kapattığı için göremiyoruz kendisini tam olarak. Kocayayla aynı zamanda Osmanlı'nın ilk otağı attığı yermiş. O yüzden böyle milli değerleri de biraz yüksek tutuluyor. Bizim ilkokuldayken hatırlıyorum ben. Bursa'da okuduğumuz okulun <laughs> müdürü biraz milliyetçiydi. Her yıl okul <laughs> pikniğinde bizi buraya getiriyordu.
Kocayayla'dan Gelemiç ve Tepel tarafına iki tane böyle BEPKA projesi kapsamında iki tane yürüyüş rotası açılmış. Buralarda gelindiği zaman değerlendirilebilir rotalardan. Yine BEPKA projesi kapsamında iki bin on yedi yılında Göktürk yazıtlarının replikaları burada böyle yapılmış.
Ee, burası hafta içi için çok güzel, çok sakin bir yer. İstediğiniz her yerde konaklayabilirsiniz. Hafta sonunda geldiğinizde eğer kalabalıksa çok büyük bir alan. Aracınızı bırakıp biraz uzaklaştığınızda, hani ona göre eşyayla gelirseniz eğer, uzaklaştığınızda gene kendinize göre sakin bir yer bulabilirsiniz bizce. Ama biz hiç hafta sonu gelmedik. Aa yok, yani yıllar önce gelmiştik. Farklı bölgelerinde e, konakladığımızı hatırlıyorum. Bir kere Gelemiç yolu, Gelemiç tabelası var. Oradan girdiğinizde aşağı doğru bulabilirsiniz.
Evet.
E, girişinde hemen sol tarafında arkalara doğru yerler vardı. Oralarda kalabilirsiniz. Yani illa o kalabalığın içine girmeyelim, sakinlik olsun derseniz kendinize bir yer bulabilirsiniz.
Ekmek istiyor musun canım?
İstiyor.
Suyuna banarım diyordun.
<laughs> Ay banarım valla.
Her gün böyle biz işte sabah böyle bir ekmek, akşam böyle bir ekmek. Sağlığımıza dikkat ediyoruz.
Çok dikkat ediyoruz.
Sağlık önemli canım. İşte çikolata olsun, ne bileyim Nutella olsun, ondan sonra cips olsun.
Değil mi? Bunlara evet. Sağlık önemli hayatım.
Bunlar yani bizim yani kesinlikle hayatımızdan mümkün olduğu kadar çıkartmayacağımız şeyler. Yani mümkün olmaz çıkartırız ama bunlar çok önemli bizim hayatımızda.
Evet. Öyle boş öyle boş ki bu dünya. <laughs> Ne oldu? Hayatım? Ne yapıyorsun?
Ben mi?
Evet sen.
Dişlerimi fırçalıyorum.
Dişlerini fırçalıyorsun.
Hı hı.
Saat kaç?
Saat sekiz.
Saat sekiz.
Evet.
Yatma vakti mi?
Yatma vakti. Çok geç oldu.
Neden bu kadar erken yatıyorsun?
Ben değil.
Kim erken yatıyor?
Bütün hayvanlar şu anda yatıyor. Sen çok sempatiksin, çok şirinsin.
Ha.
Öyle çok akıllısın, zekisin. Bunların hiçbiri bende yok.
Allah Allah.
Evet.
Nereden çıktı şimdi?
Nasıl nerede? Sana yalakalık yapıyorum işte.
Evet farkındayım da neden yapıyorsun işte? Ne işin düştü de yapıyorsun?
Ya, ya.
<laughs>
Yarın anlarsın.
Ne yapacaksın mı ya? Bak gene bir şey çıkartacak ha.
Avcı iş başında. <laughs> Ne yapıyorsun güzelim?
Sinek avlıyorum. Şeyi açık unutmuşuz. Işığı da şuraya asmıştık. Vallahi öldü. Ey.
Kaç tane cinayetim var?
Dört <laughs> galiba.
Dört tane.
Şöyle yapalım bakalım.
Çadıra geldik.
Evet, çadıra geldik.
Böyle mi?
Evet, evet. <laughs> Evet ya, biz niye bu çekirdeği unutuyoruz her seferinde?
Çekirdeğimiz de yok. Ne yapacağız şimdi?
Yatacağız, ne yapacağız?
Yatacağız. Saat dokuz oldu bu arada. E yeter de.
Evet, zorla da olsa dokuz yaptık.
dokuz oldu.
Artık <laughs> yatalım.
Artık yatalım.
Kitap okuyacaktık ama hiç kitap okumadık bugün ya.
Yoksa biz her gün kitap <laughs> okuyoruz.
<laughs> Yani kışın okuyoruz da yazın pek okunmuyor ya.
Tamam.
Yoksa yani her gün belgesel de izliyoruz biz ama işte bugün hiçbirini yapamadık.
Evet. İyi geceler diliyoruz.
Evet, sabah saat dokuz. Sabah kaçta kalkacağız bakalım. Haydi iyi geceler.
Göreceğiz.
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 Pişt minnoş. Bu arkadaş da bize kampta eşlik etti bütün gece boyunca. Değil mi? Ne haber? Surata bak. Ne? Hırlıyor bir de.
Şimdi ben mi yapayım? Çadırı ben topluyorum.
Hayırdır, birileri şikayet ediyor sanki.
Evet.
Neden?
Çadırı ben topluyorum.
Ben de yardım ediyorum.
Ne diyorsun ki konuş.
Konuş.
Evet.
Susma, sustukça.
Kocayayla kampımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet. Artık toparlanıp evimize gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Unutmayın ki biz de mutlu olalım. <laughs>
Görüşürüz.